Tamam mı? Dur ben göreyim. Tamam. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. iki bin yirmi beş e, C N R e, Bosphorus Yat Fuarı'ndayız. Bakalım bizi içeride neler bekliyor. İlk önce Nedim Kuru'nun teknesini gördüm. Oradan başlayacağız. Bakalım. Nedim Kuru'nun güzel bir teknesi var. Şöyle gösterebilirsin. Bugün fuarın birinci günü.
Maliyet arkadaşlar. Benim ilk başta Merhaba, teşekkürler.
Merhabalar, iyi fuarlar. Gel bakalım. Sen daha önce görmüş müydün bu tekneyi?
O ekstra mesela ön tarafı alan oluyor sadece.
Güzel güzel, gel gel.
Tek alan.
Bu yaptıkları tekneyi çok güzel tanıtıyorlar. Merhabalar. Merhabalar. İyi fuarlar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Nedim yok mu?
Geldi. Daha gelmedi.
<laughs> Tamam, gelince şey yaparız gene. Şöyle e, gelir gelir. Evet, geniş açıyı alalım. Bak bu havuzlu şu dinlengeci falan bayağı geniş bunun. Zaten şey detay çekim alırız. Şu olay çok güzel. Bak kaptanım şöyle göstereyim. Bu olay çok güzel. Neredeyse serpinti yapmıyor gibi bir şey. Zaten detay e, çekim yapacağız. Hani şimdi böyle ilk e, günün böyle bir şey olsun. Girer girmez bu karşılıyor bizi. Ondan sonra bu safter safterden yan yanalar. Böyle değişik bir şey. Şu burun kısmı falan çok güzel. Hı, bak. Böyle küt bir burun yapmışlar. Yani yeni kasa, yeni model, yeni dizayn. Güzel yani, benim bayağı hoşuma gitti. Böyle baş makarası koymuşlar. Şimdi Nedim, Nedim geldiği zaman e, daha aydınlatıcı, daha böyle can alıcı video çekeriz. O bize bayağı bayağı anlatır. Şimdi standtaki diğer arkadaşları tanımıyorum. Burada da farklı bir kasa var. Birkaç firma yan yana. Aynı firma mı? Ay, yani böyle yan yana olmuş. İyi fuarlar diliyorum. Ha, Özkaya Marin. Ha, tamam tamam. Şu önden e, alamadım. Bunun fiyatı nedir?
yirmi dokuz bin beş yüz euro.
yirmi dokuz bin beş yüz euro. Biz daha galoş giyemediğimiz için. Var mı galoşlar falan?
Galoş yok, çıkabilirsiniz.
Ha tamam.
Nasılsınız?
İyi Allah aşkına. Siz nasılsınız?
Şükür Allah.
İnşallah fuar iyi geçer. Olur olur olur.
Bakalım biraz daha böyle şeye geç.
Burası daha canlı çünkü.
Tabii, aynen TÜYAP'a göre daha canlı, daha iyi burası.
Yani evet. Tabii tabii. Gel bakalım Erdinç Kaptanım. Galoşsuz girebiliyormuşuz, beyefendi müsaade etti. Gel. Şu detayı alalım. Çok güzel. Evet. Yok, çok fazla zoom'a gerek yok. Çok fazla yakınlaştırmayalım. Yok şöyle. Heh. Ben geçeyim. Biz daha üzerimizdeki hiçbir şeyi çıkartmadan çekimlere başladık. Anında sıcakladım. Ben çıkartayım montu, kamerayı tutayım. Sen de çıkartırsın. Bizim tanıdığımız arkadaşlarımız bugün e, bu fuarda yoklar. Çok güzel bir kokpiti var. Çift kişilik. He, ben mikrofonu da düzenleyeyim. Ne kadar derin değil mi? Bak binerken bayağı zorlandın. Çok çok iyi. Sen şimdi Erdinç Kaptanım hem beni çek. Ben şimdi mikrofonumu düzelteyim. Biz var ya daha dükkanı açmadan direkt buraya <laughs> geldik. <laughs> Kısmet. Şimdi bak beni şöyle yandan çek. E, alabiliyorsun tam olarak. Hani buradaki izah etmediğim, istediğim kısım ne biliyor musunuz? Kokpitin geniş oluşu. E, baya baya iyi. Yani çok rahat bir alana sahip ve yüksek de. İşin en güzel kısmı o. Hani böyle ayakta e, görmeniz gerektiğinde e, bir bayağı bir alan kalıyor. Yani burada burada monitör falan var mı? E, panel var mı burada? Yani burada balık bulucu geliyor.
Oraya balık bulucu geliyor. G P S balık.
Anladım. Sizin fuarın ilk, şöyle söyleyeyim, beni çekebilirsin. Fuarın ilk günü olduğu için e, beyler bayağı yorgunlar. Malum biliyorsunuz e, fuarlarda stand açmak inanılmaz bir şey. Ta nerelerden geliyor bu tekneler. Standlar kuruluyor e, ve şu an hepsi ekstra yorgun. Şu baş kısmına gelelim. Ben kendi teknem gibi şöyle yapayım. İnanılmaz bir rahatlık var. E, bu firma Özkaya Marin. Bu yurt dışındaki e, e, teknelerden bir, yani teknedeki çizgileriyle aynı. Baya güzel bir yapıya sahip. Hem derinlemesine, boylamasına, enlemesine. Bak sen böyle gel istersen. Buradan alalım. Burada bir böyle bir alan var. Alabiliyor musun beni? Ha, yani, yani alan olarak göstermeye çalışıyorum. Burada benim hatırladığım e, geniş bir alan var.
Neyse, bu komple böyle araba bagajı gibi açılıyor. Baya baya burada bir alan var. Hatta lavabo falan da konulabiliyor, öyle söyleyeyim. Gel ustam. Buraya bardak koyma yerleri yapmışlar. Çok yakın çekmene gerek yok. Zaten aldılar. Bakayım şöyle. Evet. Evet. Şimdi Erdinç Kaptan e, bu fuarda benim kameramanım. Böyle kaptan olmak kolay değil. Bu kısım da gayet iyi. E, şu kısmı alabilirsin. Bir doksan santim falan vardır. Yani bir bugün bir güç dayayaraktan çok rahatlıkla bir balık avı yapılabilir yani. Ben o bölümdeyim. Buraya bir canlı livar yapmışlar. Şu şekilde. Canlı livar. Ee, burada bardak e, koyucuları falan yapmışlar. Şu alt kısımlar zaten e, saklama alanları. Yani güzel, buraya bir e, teyip koymuşlar. İki tane kolon var. İki, iki de önde dört tane kolon var. Bayağı da besler seyir esnasındayken. Ondan sonra bir saniye şöyle. Evet. on bir dakika olduğu zaman kesiyoruz. Haber ver bana da. Böyle bir şey var. Ee, saklama plastiği diyeyim. Güzel yani, harika. Hatta şöyle e, detay olarak gösterelim. E, mesela e, buradaki kaput gibi kısım var ya, açtığınız zaman şuradan bir havalandırma koymuşlar. Dur bakayım açabileyim mi? Açabiliyor muyum ya? Ha, açabiliyorum. Gel usta. Bakın şöyle söyleyeyim. Şayet buraya bir lavabo falan koyarsanız, bakın. Yani kafam şuraya çarptı ama yani e, ayakta şöyle olmadı. bir yetmiş varımdır. Tamam mı? bir yetmiş deseniz yani çok rahatlıkla, ama bir lavabo falan konulduğu zaman çok rahatlıkla bir konaklama yapılabilir. Ya da lavabodan vazgeçtiniz diyelim, bir hani mutfak alanı falan da konulabilir. Güzel bir e, alan yapmışlar buraya. Ha, buraya lavabo boşluğu koymuşlar. Ya diyeyim,
Oturma yerleri,
şimdi işte oturma yerleri e, zaten yok yok oturma yok oturma olarak kullanılmaz da hani lavabo falan kullanılırsa şöyle, yani şu şekilde gibi düşün, hani bir alan veriyor.
yani orada kullanabileceği.
Şöyle. <laughs> Havalandırma koymuşlar buraya. E, yeraltı aydınlatmaları mevcut. Şimdi fuarın ilk günü gelip görmek isteyen Müşteriler de var. Ee, şimdi işin gerçeği e, bizim çıkmamızı bekliyorlar. Kaç dakika oldu usta? dokuz dakika iyi. Ee, şimdi ben videolarımı on bir dakikayla sınırlıyorum arkadaşlar. E, neden on bir dakikayla sınırlıyorum? Ee, çok e, videoyu uzun koyduğum zaman izlenmiyor. Yani gene on on bir dakikada e, izleyiciler bırakıyor niyeyse. Ayaklarını kaldırır mısın? Şurada bir saklama alanı var. Çok eğmene gerek yok. Geri plandan daha iyi çeker. Şöyle göstereyim. Bir kırk santim elli santim bir derinlik var. Çünkü beyaz renk olduğu için lens seçmez. Evet. Şöyle göstereyim. Burada da bu şekilde. Yani can livar olarak düşünün. Can yelekleri olsun. Güzel tasarlanmış bir. Aynısı, onun aynısı. Sen şey yapma. Aynı şekilde kaput gibi. Dur. Ben tutayım. Kaput gibi, kaput gibi. Öyle değil, öyle değil. Uçtan, şuradan kalkıyor. Heh. <laughs> Öyle yaparsan yol alırsın kapağı. <laughs> Evet. Yani durumumuz bu. Ee, hani yakından görüp ve firmayla iletişime geçmek isterseniz Özkaya Marin. Buradan böyle çapa, yani dolabı, zincirini falan koyabilirsin.
Çapa boş. Evet.
Şey olarak. Evet arkadaşlar, şimdiki yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz ve paylaşıyoruz. Like like diyorum.